Evet, bugün G T A San Andreas'e başlayalım dedim. Bayağıdır oynamayı düşünüyordum. Başlayalım bugün. Sıfırdan yeniden bir oyun açarak başlayayım. Biraz deneme yapmıştım ama denemeyle olmaz. Sıfırdan başlamak lazım. Türkçe altyazı da yaptım bu arada. Bakalım nasıl olacak.
After five years on the East Coast, it's time to go home.
Biraz ses açayım.
What's up?
Carl is sweet.
What's up, Sweet? What you want?
His mama. She's dead, bro.
Evet, annenin öldüğü haberini alıyordu burada. Annesinin öldüğü haberini. L S P D polisleri.
Passenger, show us your hands. Stop. Get down on your knees. Now down on your stomach. There you go.
İlk günden şaka yapıyorlar değil mi Carl Johnson'a?
I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man. That's money.
Parayı da çöktüler.
This is drug money.
My money, man.
Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
Ah.
Welcome home, Carl. Glad to be back.
Welcome home Carl.
You haven't forgotten about us, have you, boy?
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
<laughs>
Get in the car.
Ease up, man. Damn.
Çok acayip polis bunlar ya.
Watch your head.
Ah.
Oh, my bad.
Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry.
My bag. Hey, man, my bag.
Çantamız kaldı.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
I'm here to bury my moms. You know that.
Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl?
Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit.
Nah, <laughs> you ain't never been clean, Carl.
Well, what do we got here?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not ten minutes ago. Officer Pendlebury, a fine man, I might add. You work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
What the fuck you want from me this time?
When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law.
Lazım olduğunda çökecekler gene.
Y'all can't leave me here. This Ballas country.
I thought you said you was innocent, Carl.
Ballas bölgesine bırakıyorlar değil mi bir de?
But you don't bang.
This is car fifty-eight.
See you around like a donut, Carl.
What? Officer Pendlebury's down? We'll be right over.
See Hernandez? That
Oh shit, here we go again.
Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights Baller country. Now, I ain't represented Grove Street in five years, but the Ballas won't give a shit.
Ballas bölgesine bıraktılar bizi ve şu andan itibaren oyuna geçtik. W A S D ile direkt sürebiliyormuşuz. Sürelim. Hızlanma için iki kere bastıktan sonra otomatik hızlanmayla devam ediyor bu arada. Çok fazla bir şey yapmaya gerek yok. Harita kısmı belki sizde görünmüyor ama tam benim olduğum yerde olduğu için harita gayet açık görünüyor. Gideceğimiz yerler belli. İlk görev yerimiz tabii ki de her zaman gibi C J'nin evi.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Grove Street. Hızlı bir şekilde indim. Kırmızı cafcaflı yapmışlar artık San Andreas Definitive Edition'da. Big Smoke. Ortalık dağılmış dedim burada. Burada annesini görüyordu sanırsam.
Stop it! What are you doing, Carl? Brian, stop it!
Evet, hayalinde onların seslendirmesi.
Moms are here.
Mom, they're up to something.
Üzüldü bayağı bir.
You picked the wrong house, fool!
Hey, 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 Big Smoke! It's me, Carl. Chill, chill.
<laughs>
C J.
Az daha dayağı yiyordu C J.
Oh, my dog, what's up? <laughs> Hey, baby, you okay, man?
Nah, man. It's my mom's, homie.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed.
What fucking book?
Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce.
Önce bisikletli görevdi galiba gelen ilk başta. O H D yapmışlar.
You wanna drive?
You wanna drive?
Yeah, that's cool.
Yeah.
Nice car, Smoke.
You know me.
Let's go.
It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
Sweet and Kendl.
I miss you these five years, man. They're gonna be real happy to see you.
Mahalledeyiz, evet.
Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
I can't believe she gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's.
Hey, she was my mama too.
Not for the past five years she wasn't, nigga.
Oh, come on with this.
And where the fuck you think you going?
What? Get out my face. I'm going to see Caesar.
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beat them. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he did.
How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet fucking asshole.
Oh, shit. Here we go again.
This shit's real fucked up. Everything.
What you mean?
What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Sıra bize mi gelecek yoksa yavaş yavaş? Herhalde potadayız. Meşhur, meşhur bisikletlerimiz.
Ballers, drive by.
Balalar geldi gene.
Oh, fuck, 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 fuck.
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead.
Hemen bisiklete binelim gidelim. Mahalleyi artık terk ediyoruz. Evet, ilk görevlerden biriydi. Burada çok hızlı sürmeyelim.
Take you back some, huh, C J?
Onlar bizi geçsin.
Yeah.
Things has changed around here.
Çok yavaşlar.
C J, watch your back round here, man.
How I get so bad? I thought this was family's turf.
Oy.
Yeah, it's Temple Drive family.
Reis geldiler.
We don't grow with them no more.
Şöyle fake atayım ona. Dönüyoruz mu dönmüyoruz mu kanki? Döndük. Bisikleti zıplatabiliyormuşuz. Gerek var mı? Bence yok.
Not so fast, fool.
Bunu ileride çok fazla zıplatabileceğiz de. Buraya falan geliyorlardı diye hatırlıyorum. Yine biraz arkada kaldılar da. Ay bunlar bana yetişti.
Oh, Buster?
Move it.
Geldik.
Shit, a Baller's car's onto us. Split up.
Keep up, motherfucker.
Tekeri patlamış. <laughs> Ryder'ı takip et. Kayıt noktası ilk kaydımızı yaptı galiba otomatik.
Just a liability, C J. Why you bother coming back?
Çok yavaş sürüyorsunuz ama ya.
Straight back into the game, right, dog?
Easy.
Was it this bad before you left?
Do I cheap to you?
Uh, East Coast got you all thinned out, ho.
Biraz daha hızlı olsalar daha iyi. Benim bisiklet yeteneğim arttı hemen.
What's your problem?
Hadi Ryder, nereden süreceksin? Pardon. Big Smoke. Big Smoke bile hızlı sürüyor.
Hadi buradan gidiyorduk, hatırladım. Geçin kanki. Çok iyi. Çok gerimizde kaldılar ya. Bizim mahalleye daha önce geldik.
Whoa, boy.
Çok uzaktasın, Ryder'a yakın. Ryder şuradan döndün. Ben fazla gittim.
Come on, C J. You can't keep up with the fat man.
Move it, C J. You embarrassing us, nigga.
Çok yavaşsın nigga. Geçeyim mi seni? Geçtim hadi. Ryder'dan önce gelmece.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Chill.
Catch you later.
And get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Ryder tipimizi beğenmedi, gidi, bir berbere gitti resmen. C J'nin evine girerek ilerlemeni kaydedebilirsin. Kaydedelim. Garajın içine park ederek araç muhafaza edebilirmişiz. Güzel. Carl'ın evine girmek için ayaktayken işarete doğru git. Bunları hep biliyoruz da gene de sıfırdan bize oyunu öğretiyor ve ilk görev saygınlık kazandık. Çok kısa oldu gibi. Kaç dakika olmuş? Bakamıyorum. Ama çok kısa sürdü gibi görünüyor. O yüzden biraz daha devam edelim. Devam etmek için C J'nin evine girelim.
These me.
Bir görev daha yapalım.
You just made me spill my sprunk.
Carl Johnson'ın evi. Oyunu kaydetmek için disket ikonunu al. Oyunu kaydetmek zamanı altı saat ilerletir. Yukarıda bir şey var mı? Bir bakalım. Hiç gezmedim buraları. Şurada ne varmış mesela? Kıyafet değiştirebiliyor muyuz ki? Sadece bu kıyafetimiz mi var acaba? Şu an yeni geldiğimiz için belki çok bir şey yoktur. Beyaz atlet. Zaten böyleydik. Bir bakalım başka kıyafeti var mı merak ettim. Yok, Teylen geri dön diyor. Çıkalım ya, uğraşmayalım burayla. Daha sonra bir şekil mekil yaparız. Teylen tamamen mi çıkıyoruz? Geri dön, geri dön, çık. Aynen, zaten bir şeyimiz de yokmuş. Böyle biraz etrafı merak ettim. Farklı mı yaptılar acaba diye de çok da bir fark yok gibi şu an için.
Burada bir şey var mı? Burada daha yok. İnelim. İlk görev kolaydı ama yine de kaydedelim. İlk kaydımızı açmış olalım. Big Smoke otomatik de kaydetmiş olabilir. Şimdi devam edelim kaldığımız yerden. Git ve Ryder'la görüş, sokağın aşağısında oturuyor. Gidelim bakalım. Hemen şuradaymış zaten. Telefon çaldı.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy, set tripping, Ballas and Vagos have taken over. So watch yourself out there.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Don't mention it.
Evet, bizi uyarmak için aradı. Girelim. Göreve devam edelim Ryder'la.
Hey man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homie, yeah, yeah, it's good to see you back.
No homie love? No hug?
Konuşmalarına hayranım ya.
Oh, for sure, for sure, my nigga, my bad. What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. The fucking Grove Street. You down?
I'm always down.
Her zaman hazırız.
Ah, yeah. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Göstereyim şimdi nasıl araba kullanılır. Ryder'la birlikte berbere git.
Hey, Uncle Reece still run the barbershop?
Öncelikle şu şeyi bir kapatalım.
Like a raggedy ass motherfucker. He put a membrane years ago.
Radyo istasyonunu kapatalım da başımıza bela olmasın.
Now where I left that old fool in my head.
Yeah, I think I get cut up.
Whatever. You got five minutes, I be cutting you like a D J. So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Konuşmalarını tamamlasın öyle gireyim.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
<laughs> Yeah, okay. Thanks, homie.
Yeah, don't mention it.
You know I baby.
Evet, önce bir tipimizi değiştirmemizi istedi ısrarla. Berbere girmek için ayaktayken sarı işarete doğru git.
Fool, I said raise up.
Adam ısrarla bizi gerçekten berbere getirdi ya.
Here's the chair, C J.
Duralım bakalım nasıl bir şey yapalım. Çok sade bir şey yapalım. Çok uğraşmayalım. Paramız zaten çok yok. yüz elli dolarımız var. Ee, bıyık yapsak nasıl olur? Güzel oldu. Fena değil bence. Çok para harcamak istemiyorum. Sezar ve Top Sakal. İkisini birlikte yaptı galiba. En pahalısı neymiş? üç yüz elli iki en pahalısı buymuş. Jerry kıvrımı. Aa, yok. Afro sakal nasıl olur peki? Yok, yakışmadı. Asker beş yüz. Zaten buna paramız yetmiyor da.
Klasik bir şey yapalım ya. Çok şey yapmayalım. Bıyıklı mı yapsam ya? Çok uygun hem. Standart Sezar nasılmış ki? Sadece elli dolar mı vereceğiz? Hiçbir şey yaptırmayıp elli dolar. Verelim ya, bunu alalım. Bu sendekiyle aynıymış zaten. Bu nasılmış? Tamam hadi bunu alalım çıkalım.
Dad used to get a cut just like that.
Daha sonra bir ara geliriz.
Hope you stick around longer this time.
iki yüz yetmiş dolarımız da cebimizde kaldı. Hiko, Hiko Baba gibi bir şey olduk.
Shit. I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. You looking too skinny, C J. Wanna get us something to eat.
Temizliyorlar falan.
I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Şimdi de yemek almaya gidiyoruz. Yemek yemezsen kilo verirsin. Yememeye devam edersen de sağlığını kaybedersin. Kırmızı çabuk sağlığını gösterir. Şey, kırmızı çubuk. Yemek yediğinde azalmış olan sağlığını geri kazanırsın ama çok yersen de şişmanlarsın. Bu oyunun da böyle bir özelliği vardı. Gerçekten her şeyi ne kadar düşünmüşlerdi. Diğer oyunlardan daha farklı kılan özelliği de bu bence. Bizi almak için siparişi e, verelim hemen.
Come on, just pick something.
Left alt. Double şey alsak. Double mı alsak? Double alalım. Çok para harcamayalım. Satın almak için space'e bastık.
Enjoy, sir.
Çok fazla alınca bir de bu diyordu galiba. Full rack.
Have a nice, cheesy day.
Ne kadar almamız lazım ki?
Here you go, enjoy.
Yeter desek. Bence yeter. Ryder çok tedirgin bir şekilde bekliyor. Soygun yapacak galiba.
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old C J. Buster. Straight buster. Oh, shit.
Gözlük takmış bir de. Oy.
Run.
This pizza parlor's no pushover.
Ryder'ın arabası da
This fool liable to get mad.
hiçbir pizzacı kolay lokma değildir.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Hadi Grove'a gidelim. Neyse öldürmeyeceğim seni kanki. Senin bir suçun yoktu. Ryder'ın işiydi bu. Aracın freni kullanmak için space'e basacakmışız. Nasıl bir fren arkadaş? Ryder'ı götürelim evine. Artık burada bir bitirelim. Bir kontrol edeyim. İlk bölümü çok uzatmayalım. Denemek için açmıştım ama yayını verebildim mi, veremedim mi, net mi, kötü mü onlara bakamadım. Ses ayarı yapabildim mi bakamadım. İlk bölüm böyle olsun. Şimdi Ryder'ı bırakalım. Duruma göre devam ederiz.
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Evet, Sweet'le görüşüp buradaki boyama görevlerine geçebiliriz ama şimdilik devam etmeyelim. Bir kaydedip kapatalım. İkinci bölümde devam ederiz tekrardan. Hemen hızlıca kaydedip bitirelim buradan. Zaten burada kayıtlıymış galiba. Teşekkür ediyorum izlediğiniz